Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte hediyelerimi açıyorum. Şimdi geçelim. Arkadaşlar şimdi o piti piti yapmayı düşünüyorum. Şimdi başlayalım. O. Arkadaşlar bu arada şöyle bir şey göstereyim size. Gördüğünüz gibi. Dur neydi? Bir daha sayalım arkadaşlar. O. Bu arkadaşlarım. <gasps> Ne kadar güzel. Hemen açalım. Arkadaşlarım. Gördüğünüz gibi çok güzelmiş. Ben de bu Polly Pocket vardı ama şöyle üstü yoktu bende. Oh, çok güzel. Arkadaşlarım çok güzel gerçekten. Tatile gitmelik hem de bakar mısınız? Tatile gitmelik. Doğum günü seti, tatile gitmelik. Arkadaşlar bunu koyalım. Şimdi şunu açalım. Acaba içinde ne var? Çok küçük bir şey arkadaşlar. Bu ne? Aa, yine Polly Pocket çıktı arkadaşlar. Her neyse önemli değil arkadaşlar. Arkadaşlar. Ay annem çok tatlı. Arkadaşlarım gördüğünüz gibi tavşanlı. Koyalım şuraya. Aa, arkadaşlar şimdi. Arkadaşlarım deniz kızıklı. Çok güzel. Arkadaşlar gördüğünüz gibi üstü sarışın bir şey. Arkadaşlar bu arada bu çerçevesi çok tatlı oluyorlar. Ay arkadaşlar yaptım. Arkadaşlar şimdi bunu açalım. Çok güzel olduğunu eminim. Hemen açayım. Arkadaşlar açamıyorum. Bize makasla. Arkadaşlar. Oo, gördüğünüz gibi işte böyle. Şimdi açalım bunu arkadaşlarım. Arkadaşlarım gördüğünüz gibi çok güzeller. Şimdi buraya koyalım. Arkadaşlar ben Polly Pocket vardı ama çok farklısı. Aa, arkadaşlar hatta şurası böyle oynayabiliyor. Burada böyle malzeme olarak kullanabiliyoruz böyle arkadaşlarım. Böyle böyle. Sonra burayı da yemek için kullanabiliyoruz. Çok güzel bir şey arkadaşlar. Burada tüpler. Arkadaşlar şimdi bunu açıyoruz. Aa, arkadaşlar ayaklarından olmak istiyorum. Aa, çok, çok güzel arkadaşlarım, gördüğünüz gibi çok güzel. Biraz zenci gibi ama olsun. Arkadaşlarım şimdi şunu şuradan şöyle bir şekilde. Evet arkadaşlarım çok güzeller. Saçlarına bakar mısınız Arkadaşlar sarışın sarışın. Şu kutuyu nereye koysak kutusunu koyalım. Bunu da şöyle bir şekilde koyalım. Şimdi şunları en büyüğünde arkadaşlarım. Evet, açıyoruz arkadaşlar. Oo, açtım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Aa, sırt topuz yoktu bende. Arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi ilk bebeklerimizi çıkaralım. Gördüğünüz gibi. Aa, arkadaşlar elbisesine bakın. Çok tatlı. Bunu şuraya koyalım. Şunu da aynı şekilde çıkaracağız. Şöyle çıkaralım hatta. Ya da şunu çıkaralım. Bunları çıkardım. Bunu böyle kenara koyalım. Şimdi şunu açacağız. Allah arkadaşlar saçı açık çok güzel bir şey. Aa, açıkmış arkadaşlar. Tam istediğim şey. Bakar mısınız? Ay ilk şunu çıkaralım. Ay arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Görüşürüz.
Ya şimdi bunları odamda açmak istiyorum. Çok güzeller çünkü. Dayanamayacağım şunlara. İlk burada açacağım.